Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak maymun yüzlü orkide çiçeği hakkında konuşacağız. Maymun yüzlü orkide, eşsiz ve büyüleyici görünümüyle bilinen oldukça nadir bir orkide türüdür. Adını, çiçeklerinin bir maymun yüzüne benzemesinden alır. Bu benzerlik, doğanın şaşırtıcı bir oyunudur ve birçok insanı hayran bırakır. Nerede yetişir? Maymun yüzlü orkide, doğal olarak Güney Amerika'nın bulut ormanlarında, özellikle Ekvador ve Peru'nun yüksek rakımlı bölgelerinde yetişir. Bu bölgelerdeki nemli ve serin iklim, bu orkidelerin büyümesi için ideal koşulları sağlar. Genellikle ağaçlara yapışarak epifit olarak yaşarlar. Neden bu kadar özel? Benzersiz görünüm, çiçeklerinin maymun yüzüne olan benzerliği, bu orkideyi diğerlerinden ayırır. Doğada böyle bir taklit örneği, evrimsel süreçlerin ne kadar ilginç sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Nadirlik, doğal habitatlarının tahrip olması ve iklim değişikliği gibi faktörler nedeniyle maymun yüzlü orkideler giderek azalmaktadır. Bu da onları daha da değerli kılar. Bilimsel ilgi, botanikçiler ve doğa bilimciler, bu orkidenin genetik yapısı ve evrimsel tarihi üzerine araştırmalar yapmaktadır. Bakımı nasıl olur? Maymun yüzlü orkide, özel bakım gerektiren bir bitkidir. Doğal yaşam alanının koşullarını evde taklit etmek oldukça zordur. Bu nedenle, bu tür bir orkideye sahip olmak isteyenlerin, deneyimli bir orkide yetiştiricisinden yardım almaları önerilir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.